Yurt dışında ev ve arsa alırken dikkat etmeniz gereken konular. Değerli takipçiler, şimdi Türkiye'deki konut fiyatları aşırı arttığı için çok ciddi şekilde yurt dışına bir talep oluştu. Bunu gören bir sürü bu işi yapan insan veya farklı sektördeki insanlar da bu pazara girmeye başladı. Dolayısıyla burada bir potansiyel var, bir talep var. Dolayısıyla bir arz da var. Ama burada biraz dikkat edilmesi gereken konular var. Çünkü baktığımda bazılarının mağduriyetler yaşadıklarını gördüm zamanında. Kendime göre tecrübelerim var. Bunları paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii herkes için geçerli değil. Çok düzgün işini yapan şirketler mutlaka vardır Türkiye'de. Ama bu fırsatı görüp de bu işi bilmeyerek yapanlar veya kötü niyetli yapanlar da olabilir. Tedbir alın diye uyarıyorum. Şimdi ev konusuna gelelim. Ev konusunda şöyle bir risk oluşuyor. Türkiye'nin dışındaki ülkeler için diyorum. Bunun içinde bir sürü ülke var. Tek tek ülkeleri saymak istemiyorum. Bir ev, orada şimdi siz evleri kiralarını ve satış fiyatlarını reel olarak bilmediğiniz için marketin, orada ev alırken o fiyatın doğru olduğunu baz alarak alıyorsunuz ve kiranın da doğru olacağını baz alarak alıyorsunuz. Şimdi eğer kira, beklediğiniz kira gelmezse çok ciddi zararlar oluşabiliyor. Buna örnek vereyim. Özellikle proje satışlarında daha bu Türkiye'de de oluyor bu arada. Hani yurt dışında olan bir şey değil. Türkiye'de de oluyor ama Türkiye'de en azından araştırma şansı oluyor. Türkiye'de de araştırmazsanız size bir projede bir yer sunduklarında burası bittiğinde 10 bin dolar ya da işte ne bileyim işte 10 bin lira kira diyorlar. Ama bir bakıyorsunuz ki bittiğinde 6-7 bin liraya 3 yıl sonra ancak kiraya verebiliyorsunuz. Ama bunu Türkiye'de en azından piyasayı biraz araştırırsanız iyi kötü anlayabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki emlakçıya veya şirkete, ya sağındaki solundaki evler 3 bin lira kira getiriyor. Bu bittiğinde nasıl 30 bin lira, 20 bin lira, 10 bin dolar neyse kira getirecek deyip anlayabiliyorsunuz. Rakamlar tamamen örnek olarak anlatıyorum arkadaşlar. Ama yurt dışında tabii bunu yapacak, analiz yapacak şansınız olmadığı için şöyle bir sıkıntı oluyor. Biri size diyor ki ya bu projedeki evlerin fiyatı şu kadar, bittiğinde de şu kadar kira getirir. Siz de o kira getirisinin doğru olacağını baz alarak alıyorsunuz ve sonra bittiğinde o kiralar olmadığında da ciddi zararlar oluşabiliyor ve o fiyatlar o kadar kira getirmediği için satarken de o kadar satış fiyatları olmuyor. Dolayısıyla da satarken zararına satışlar olabiliyor. İstediğiniz fiyatlara satamayabiliyorsunuz veya hiç kiraya veremeyebiliyorsunuz uzun süre. İşte bugün bir müşterim mesela işte başka bir yerde yer almış, bundan yıllar önce almış, işte bittiğinde burası işte şu kadar dolar ya da şu kadar sterlin ya da şu kadar işte bilmem ne euro neyse. Ülkeyi belli söylemek istemiyorum özellikle, yanlış anlaşılma olmasın kimse tarafından diye. Çünkü işini iyi yapanları da burada tenzih etmek için. Ama şu kadar kira gelecek denmiş. Örnek veriyorum 500 ama proje bitmiş bilmem ne olmuş, 250'ye bile kiracı bulamamış. Özellikle şehre uzak yerlerde balonlar oluşuyor. Bu balonlar olan yerlerde o fiyatlara normalde ev satmak imkansız. Yani şehir merkezinde 100 lira olan ev şehre 30 kilometre uzakta bir yerde 150-160 diye pazarlanıyor. Nasıl pazarlanıyor? Burası şu fiyata kiraya verilir diyor. 3 yıl 4 yıl sonra zaten proje bittiğinde çoğu satışçı orada olmadığı için Bu sorulara cevap vermek zorunda da olmuyorlar ama hani velev ki olurlarsa da piyasa kötüydü veremedik diyebiliyorlar ama lütfen böyle durumlara karşılaşmamak için bir yerde bir ev alıyorsanız, özellikle şehir merkezinde değil de şehirlere çok uzakta, ilçelere çok uzak yerlerde alıyorsanız, oranın gelecekte çok dolacağını ve çok iyi kira getireceğini öngörerek alıyorsanız biraz lütfen detaylı araştırın. Gerçekten oraları dolar mı? Dolarsa ne kadara gider? Şehir merkezleri ne kadara gidiyor? Dolayısıyla ona bakmanızı rica ediyorum ve tercihen yurt dışında ev alıyorken mümkün olduğu kadar bitmiş, hazır içinde kiracısı olan reel fiyatlı yerleri almanızı tavsiye ederim. Çünkü en azından reel fiyatlı yerlerde böyle bir gol yeme şansınız yok. Niye? Bir ev var diyelim, içinde işte 1500 dolar kiracı var. Düzenli ödüyor. Sağındaki solundaki şeylere, binalara bakıyorsunuz. Orada da 1600 dolar, 1500 dolar kiracı var. Dolayısıyla siz orayı rahat rahat alabiliyorsunuz ki biliyorsunuz ki bu rakama çıksa da kiraya veririm. Eğer bir de şehir merkezindeyse bu yerler, tercihen şehir merkezlerini tercih edin. Arz sınırlıdır. Yani ev çıkmıyor. Hem fiyatı çok rahat artıyor hem de kiraya çok rahat verebiliyorsunuz. Ama yeni gelişecek yerlerde gelişme aksında genelde pazarlanır bu tip yerler. Çünkü şehir içinde az mal çıkar. Az mal çıktığında da emlak işi yapanlar veya satıcılar, müteahhitler haklı olarak buraya çok girmek istemezler. Şehirden çok uzak yerlerde, işte İstanbul'un eski Beylikdüzü gibi düşünün, Kurtköy gibi düşünün, yerlerde yerler pazarlanır. Burada da çok fazla ev olduğu için kiraya vermek çok zor olabiliyor. Yıllarca kiraya verilmeyip boş kalanlar veya kötü fiyatla, iyi fiyatla değil çok düşük fiyatlarla kiraya verilen yerler olabiliyor. Orada lütfen bunu iyi analiz edin diyorum. Burada genelde şu deniyor. Ya işte normal piyasa böyle ama biz Airbnb ile bu kadar kiraya veririz falan deniyor. Ama o da çok gerçekçi olmuyor. O Airbnb öyle kolay değil o kadar yüksek fiyatlarla kiraya verebilmek. Dolayısıyla daima reel kiraya bakın arkadaşlar. Projeden alırken sağında solunda bitmiş projelerde aradığınızda kaç liraya kiraya bulabiliyorsunuz, verebiliyorsunuz. O kira gerçek kiradır. Onunla da çarpın, işte 150-200 ayla çarpın. O rakamlara yakalayabiliyorsanız değeri odur yerin. Ama siz 500 sterlin diye ya da 500 dolar diye bekliyorsanız yarın o 250 çıktığında neredeyse yarı yarıya pahalıya ev almış olma durumunuz olabiliyor. Buna çok dikkat edin. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar yurt dışında ev alırken, bu Türkiye için de geçerli ama özellikle yurt dışı daha zor olduğu için diyorum. Bir, mutlaka bilinen, güvenilir, işini bilen o bölgenin iyi bir kurumuyla çalışmaya çalışın. İki, mümkün olduğu kadar bitmiş, realitesi belli, hazır kiraya kaça verebildiğini görebildiğin, emsal fiyatlarını görebildiğin yerlerden yer almaya çalışın. Çünkü onun sağındaki fiyat 100 binse, solundaki 100 binse siz 98 alıyorsanız zarar etmezsiniz ya da 95'e. Ama ortada bitmiş ev yoksa, her yer proje ise projedeki evler 150-200'e satılabilir. Ama projeler bittikten sonra gerçek piyasa ne olacak belli olmuyor. Türkiye'de de çünkü bu çok oldu. 2-3 tane büyük şirket ismi verdim ama başıma iş açmayayım ama Türkiye'de de Projelerden 200 bin dolar evler satıldı. Projeler bittiğinde ama adam sattı takır takır, bu arada kuyruk oldu kapısında ama bittiğinde evler 120 bin 130 bin dolara bile ikinci elde alıcı bulamadı. Kiracı da bulamadı belli süre. Bu riskler var. Dolayısıyla bu tabii Türkiye'de bir şekilde yine çözülebiliyor. Tekrar başında anlattığım gibi analiz ederek yapabiliyorsunuz ama yurt dışında bu daha da zor. Çok uzak bir ülke ise bir de hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bilmeden orada o kiraya gidecek diye alıyorsunuz ama ülke olarak biz tekrar söylüyorum, yalan sevdiğimiz için yalan duymayı seviyoruz. Yani gerçekten 250 dolar burası deseniz kiracı alıcı almıyor. Ama böyle 500 dolar deyince 10 yılda amorti ediyor deyince bayılıyor. Bu başka ülkelerde de oluyor biliyorsunuz, haberlere çıktı böyle, bununla ilgili dolandırıcılıklar oluyor. Yani biz yalan seviyoruz, yalana duyarak alıyoruz ama gerçekte öyle bir kira getiri oranları genelde olmuyor. Burada lütfen reel kira getirilerine bakın. Öyle 8 yılda, 9 yılda, 10 yılda öyle kolay kolay amortisman süreli yerler çok çıkmıyor. Çıkar, sıkışıktır, bir tane çıkar ama öyle projede böyle 1000 tane, böyle 100 tane projenin olduğu yerde, arka arkaya her yerde ev olduğu yerde, arzının çok olduğu yerde böyle bir şey imkansız. O yüzden ben genelde projeden yer böyle büyük, çok fazla mal olan projelerde, çok fazla mal olan yeni çıkmış bölgelerde yer satmamaya çalışıyorum. Çünkü çok fiyatlar pahalı oluyor ve onun sonunda da belli riskler oluşuyor. Bittiğinde kiraya verilememe veya satılamama riski. Bu ev konusunda lütfen dikkat edin. O yüzden limited edition dediğim az bulunan mülklerden almaya çalışın. Tabii zor geliyor, tembellik yapıyoruz. Hani şehir içinde o bir tane mülkü alacağımıza gidelim şehir dışında 100 tane mülkten bir tanesini alalım diyoruz. O bir tane ne zaman çıkar bilmiyoruz çünkü zor geliyor. Olayı ama kolay bulunan mal unutmayın arkadaşlar. Kolay bulunan mal, kolay aldığınız mal. Burayı almıyorum, yan tarafını alıyorum. Yan tarafını da arkadaşımı alıyorum dediğiniz mal arzı çok olan maldır. Kolay bulunan maldır. Dolayısıyla çok aşırı da para yapmayabilir. Ama az bulunan mal, bunu aldım ama yanında arkadaşıma yer bulamıyorum dediğiniz mal çok değerlidir. Yani bir arkadaşıma bir yer aldık 100 liraya. Şimdi yanını istiyoruz. Etrafında bir tane bile yer yok. Bir tane yer bulduk mu 120-130'a bulacağız. Dolayısıyla bu limitli üründür, değerlidir. Buna dikkat edin. Bu bir konut konusu. Aynı şekilde arsa konusunda da özellikle yurt içinde de geçerli ama yurt dışında daha da zor. Özellikle böyle inanılmaz rakamlarla inanılmaz yerler satıldığını görüyorum. Ve insanlar da yine kapış kapış <laughs> alıyorlar böyle çok uzak yerlerde, dünyanın çeşitli yerlerinde. Ondan sonra Türkiye'nin dışında. Tabii burada niye alıyorlar? İşte şöyle olacak, böyle olacak vesaire. Tabii markette bilmiyorlar, piyasayı da bilmiyorlar. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Rakamların doğruluğu, yani piyasanın üzerinde bir rakamla alıyorsanız ciddi sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ve ortaklığı, hisseli çok büyük hisseleri olan yer alırsanız çok daha sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşte geçen gün bir müşterimin başına gelmiş. Yurt dışına aldığı yerde Jamaikalı var, Endonezyalı var, tamam mı? İşte Amerikalı var, İsrailli var. Şimdi bunlar nasıl anlaşacaklar bu hisseli yeri? Yarın gün imar gelse bile bir inşaat yapacaklar. Nasıl bir ortaklık olacak? Bir ton derdi olan bir şey. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar aynı Türkiye'deki mantıkla müstakil tapu almıyorsanız yurt dışında almamanızı tavsiye ederim. Arsa içinde evet pazarlanacak böyle şeyler çok karlı çünkü biz bu işi yapanlar insanlar için çünkü <laughs> gerçekten karımız var. Ama çok da mantıklı olmayabilir. Dikkat edin. Tabii işini yapanlar istisnadır ama maalesef böyle bir risk var. Çok uzak yerlerde, çok gelişmesi sorun olabilecek yerlerde bu talepler olabiliyor. Ucuz diye bizim insanımızdan.
Buna biraz dikkat etmenizi rica ediyorum. Bir de aynı şekilde böyle müstakil olarak aldığınızı varsayalım. Onu da alırken illa bulursanız eğer müstakil tapulu yer, yani tek başına size aitse onu da yine diyorum şehire yakın yerlerde, en azından şehir merkezinde, şehrin çeperlerinde alın. Aynı normal konutta, normal Türkiye'deki arsa gibi çok uzak yerlerde şu gelecek, bu gelecek, şöyle olacak, uçacak, kaçacak diye çok aşırı pazarlanan yerleri alırsanız, bakın unutmayın, çok pazarlanan yerde mal almak biraz problem. Pazarlanmayan yerleri bulmak lazım. Hep onu diyorum yani Sasa'yı 180'den almak gibi. Herkes konuşurken alırsanız para kaybediyorsunuz. Kimse konuşmadığı yerleri bulan para kazanıyor. Dolayısıyla özellikle bu arsada da geçerli, konutta da geçerli. Şu an Türkiye'de bütün piyasada bu riski görüyorum. Türk vatandaşlarının böyle, Türkiye böyle, biz yurt dışında en azından paramız eriyor. 5-10 bin dolara, 20 bin dolara bilmem nelerde bir yerler alalım diye çok çok mantıklı olmayan panik halinde davranışlarını görüyorum. Lütfen dikkat edin. Sonra bu işler kötü gittiğinde ya bu işte konut kötüymüş yurt dışında, arsa kötüymüş yurt dışında, arsa yurt içinde kötüymüş vesaire demeyin. Aslında arsa da karlı, konut da karlı ama doğru fiyatla doğru yerden alırsanız karlı. Warren Buffett ne demiş? Çorap alırken bile fiyata bakarım. Düşükse, çok yatırım aracı çorapsa bile düşükse alırsanız para kazanırsınız. Ama siz şehrin merkezinde bakın, en büyük problemi <laughs> söylüyorum size. Şehrin merkezinde 100 liraya satılan ve bir tane çıkıyor, çıktı da kapış kapış giden, içinde hazır 500 lira kiracısı olan bir yeri şehrin 50 kilometre ilerisinde ondan sonra gidip de 200 liraya alırsanız, 150 liraya alırsanız, onu da temelden alıp 5 yıl beklerseniz, 3 yıl beklerseniz, niye? Çünkü çok iyi kira gelecek sözüyle sonunda zarar etmeniz çok olası. Sonra da zarar ettim diye aa bu ev işi, arsa işiymiş kötü demeyin. Burada hata bizde deyin. Sevgiler, saygılar, bu yine bir uyarıdır. Bu işini iyi yapanları istisna olarak sayıyorum ama işini çok iyi yapanları görüyorum ama aynı şekilde çok doğru yapmayanlar da var. Lütfen profesyonel yardım alın, işi bilenlerden yardım alın ve dediğim mümkün olduğu kadar bitmiş, hazır, gerçek realitesini gördüğünüz varlıkları almaya çalışın. Sevgiler, saygılar.